Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda sizinle değişik eklentiler yapacağız. Şimdi şuradan bir bankadan çıkayım. Ben en son videoda değilken böyle bir sistem yaptım arkadaşlar. Işığa giden bir sistem bu, böyle gidiyor, buradan ışığa gidiyor. Hatta şunu da şöyle yapayım mı? Tam oldu şu an. Böyle bir sistem yapmıştım en son ben. Videoda çıkmadı tabi. Bunlar da çıkmadı ama ben bu sistemi biraz kıracağım. Çünkü bu sistemi sevmedim arkadaşlar ben. Ben denedim. İğrenç durdu, sevmedim. Ayrıca kötü de durdu. Şöyle şuraya elmas bloğunu geri koyalım. Şuraya da ağlayan obsidyen. Burada ağlayan obsidyen yok. Bak burada vardı. Şunu kır, şunu kır, şunu kır. Şunu al, şunu kır. Şunu, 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 şunu. Şöyle hemen şuradan çıkalım. Sonra burayı da yapacağız. Şöyle, şöyle. Böyle, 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 böyle ve böyle. Şimdi size birkaç değişik şeyleri göstereceğim. Şimdi şuradan bir geldik, tamam. Haritada bir şey fark ettiniz mi? İlk başta şöyle. Şunu şöyle yapalım. Bir gökyüzü de açıldı. Şimdi haritada ek olarak bazı şeyler yaptım. Buraya böyle bir merkez yaptım. Göstermiş olabilirim ama hatırlamıyorum gösterdiğimi. Burada bina yazıyor, yani bu binaya gidiyor, bu da merkeze. Şimdi bu sandıkların içinde, her sandığın içinde bir sürü vagon var. Şimdi ilk başta vagonu alalım, ilk vagonu. Şimdi şuradan şunu böyle bu haritanın ta şurasına kadar gidiyor. Bakın buraya, buraya, buraya kadar. Bayağı uzun yaptım. Böyle gidiyor. Bu haritanın ta orasına kadar gidecek. Bayağı uzun bir yere gidiyor. Çünkü böyle yapmak istedim canım.
Onlar da oraya gidebiliyor. Şu an vagonlar sıkıştı. Buradan gidiyor. Böyle. Bunu göstermiş olabilirim ama hatırlamıyorum ya. Herhalde gösterdim. Aa, çok güzel. Bu normalde buradan böyle gidip buradan böyle gidecekti ama böyle yapmak istemedim. Buradan direkt döndüm böyle. Sonra buradan böyle gelecek. Neyse işte arkadaşlar böyle. Vagonlar nasıl geldi oradan ya? Gelemedi işte, takıldı. Takıldı işte, bu da burada. Yo, takılmamış. Vagon kırdım zaten burada. Şurayı da, şu vagonu da, vagonlar döngüye girecek. İşte buraya geliyorlar arkadaşlar bu böyle. Zaten tek vagonları gördüm. Şöyle tamam. Böyle. Ya ben bir şuraya da gideyim. Bakın buraya gelmiş olabilir ama tren. Ay tren diyorum, vagon. Geri gelmiş olabilir buraya. Yok, gelmemiş. Bir yerde kaldı herhalde bu. Bir yerde kalmış muhtemelen. Neyse. Şimdi ilk şeyleri göstereceğim. Bura Ömer Berk'in evi. Bunu bilenler biler. Evet, çok bilen yoktur ama bence biliyorlar. Çünkü bu ev size neyi anımsatıyor? Neyi anımsatıyor söyleyeyim mi? Hani Minecraft'ın ilk bölümlerinde ben hani şehir yapmıştık ya. O şehrimizin yanında da evimiz vardı ya işte. Orada hep böyle bir ev görmüştünüz. Herhalde görmüşsünüzdür, emin değilim. Mavi beton ve yeşil beton. Böyle bir ev görmüşsünüzdür. Tepesi de yeşildi. Bunda öyle değil ama. Bu kimin evi diye sorarsanız bu Ömer Berk'in evi arkadaşlar. Yakında videolarımın çıkmasını istiyorsanız bu videoya 3000 like gelsin. Şimdi buradan aşağıya iniyoruz. Burada bir gizli geçit. Şöyle hemen böyle gidiyor. Burada mesela burada bu blok var. Neden var? İşte burası çünkü onun evinin altı. Bura Ömer Berk'in evi yani böyle yaptım burayı.
Bu tuzak kapılarını kırayım be. Şöyle hemen kapıyı ayarım obsidyen koyayım da açılmasın. Şuraya da koyalım ha, tamam. Buraya işte böyle. Buradan istediğimiz yere gidebiliyoruz. Hatta buradan örgü merdivenden çıkınca. İşte öyle arkadaşlar. Şöyle bir dışarı çıkalım. Niye toprağın içinde durdum ben? Şöyle hemen. Ha, zaten creative'deymişiz. Bu evi zaten biliyorsunuz. Bu hedef yerini de biliyorsunuz. Böyle tebrikler yazıyor zaten burada. Durun arkadaşlar, bir 12'den vurmayı deneyeceğim. Bir 12'den vurmayı deneyeceğim. Bir 12'den vuracağım. Şöyle. Oo, tam neredeyse 12. Oo, 12'den vurdum mu? Ay oyunum dondu. Şöyle 12'den vuramadım ama 12'ye yakın vurdum yani. 12'ye yakın sayılır. Bu yüzden 12 sayılır yani. Şimdi bura zaten bura. Buraya bir bina yaptım. Ama bu binanın içini daha gezdiremem, olsun bir. Ayrıca bu videoya da bakın arkadaşlar, şöyle 3000 like gelirse Ömer Berk videolarda çıkar. 1000 like gelirse de bu binayı hem güncellerim hem de buranın içini gezdiririm. Şimdi arkadaşlar durun. Oo, bayağı iyi bu ya. Bayağı. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, bir şeyi halledip geldim hemen. Az önce zaten görmüşsünüzdür ekranı. En son hedefi vuruyorduk. Aa, vallahi gece olmuş ya. Sahil yapmaya karar verdim ben. Sahil yapacağım bir yere, şuraya bir yere. Şimdi bize lazım olan malzemeler çit. Çit lazım bize. Ya da huş çit daha iyi olur. Kum lazım. Kum normal sıradan kum olsun bence. Evet, böyle kum ekleyelim. Kum aldık. Kum aldık bari. Bir de halı.
Bu kadar bence yok ya. Bu kadar da değil sanki. Bir de tahta balta, evet. Bir de tahta balta. Tahta balta en önemlisi zaten. Buradan şuraya kadar set sand diyelim şöyle. Sahili biraz daha büyüteceğim. Bunları buraya çekeceğim. Şöyle şuraya kadar çekeceğim. Aa, ama bura boşluk kaldı. Hesaplama iki blokluk yanlış oldu. Burayı böyle yaparsak oldu. Oldu, tamam. Burayı da şöyle seçelim. Şu an tam yaptık. Şimdi bakın, bir de bariyer lazım. Bariyer çok önemli. Şimdi bu çitlerle böyle gidiyoruz. Şöyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Allah. Buralara da halı koymamız lazım ama maalesef ki Minecraft izin vermiyor. Bu yüzden biz de buraya görünmez blok koyarak yapacağız. Böyle, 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 hep böyle. Böyle. Tam buralara halıları koyalım. Evet, şu an buraya güzel bir şezlong da koyacağız. Ama ilk başta buraya bariyerleri devam ettirelim. Şöyle. Böyle çok daha iyi oldu. Şu an çok iyi. Buraya bir güneşlenmek için bir şezlong koyacağım. Ama şezlong için ben şezlong şimdi uğraş uğraş envanterimde bulmak istemiyorum. Bu yüzden de şöyle şuradan alacağım onu. Burada karpuzlarım da büyümüş bakın. Karpuzlarım da büyümüş zaten burada. Tarla ekmiştim en son. Neyse, konumuz o değil. Şimdi şuraya bir gidelim, şu eve. Gittik. Burada şezlong var işte burada. Ha, bu. Bu işte. Tarzı çok garip olmamış mı ya? Ben yapmıştım bunu da. Bana şu an tarzı bayağı garip geliyor. Bununla bunun bir farkı var mı? Yok, aynı. Tamam, aynı. Tamam. Şimdi biz bir kum yerine gidelim. Kum bura. Bura olacak. Burada böyle bir yer yaptım işte. Daha demin gösterdim zaten. Şöyle buranın üstüne de halıları koyalım. Şöyle. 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 Şu an buraya bunları koyduğumuzda şöyle.
Şu an tam çit bir. Şu an tam böyle oldu. Ve yanlarda bir tane taşıyor. O zaman buraya şezlong'u da koyabiliyoruz. Buranın adı ne? Bunun adı ne? Full float. Tamam, yazalım bir float. Yok, başka çıkmadı. Demek ki yok. Pool. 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 Bir bakayım. Aa, galiba o da yok. Pool. Tamam, o yok mu? Tamam, yokmuş, neyse. Olmaz, çok önemli değil. Buraya bir kum koyalım. Ay, buraya bir tane. Ay, yine düştü. Şuraya koyalım. Şurayı da dolduralım ha. Şimdi buraya bunu koyalım. Yok, buraya bunu böyle. Bunu böyle. Şu an güneşlenebiliriz. Tamam. Güneşlenmenin tam vakti. Bakın oturuyorum. Bence bunu yatma animasyonu da eklemeliler. Evet. Arkadaşlar bu dünyayı aşırı yapacağım. Sonra belki bu dünyayı 20 sene falan oynamayabilirim. 20 demeyeyim de 10 sene, 6 sene, 5 sene, 4 sene, 3 sene kadar oynamayacağım. Sonra bu dünyayı yükleyeceğim. Acaba bir Minecraft efsanesi falan görecek miyim? Bence yani görmeyeceğim gibi bir his var içimde. Çünkü Minecraft'ı ben biliyorsunuz ki kendim ayarlamam yani. Kendim Herobrine falan çağırmayla uğraşmam. Yoksa şöyle falan altın bloğu almam. Şöyle altın bloğu alıp çakmak alıp üstünü falan yakıp Herobrine çalmam. Zaten bu sürümde yani Java'da bence olmuyordur. Ben denedim bir kere. Su altında nefes alma bir. Parlıyor muyuz mu dediğimizde? Bir yiyeceğim bunu. Parlama geldi mi? Parlama bakalım o gelmiş. Bu yüzden şimdi şöyle ben şimdi bir bunu gel bakalım, gel gel gel. Bu bakalım. Hitbox'ını F3G ile mi görüyorduk? Yok. Yok, F3 L. Şöyle F3 G. Yok, F3 F miydi? Değil mi? Oyunum dondu. Oyunum döndü. Oyunum çökebilir. Oyunum çökebilir. O kadar çok tuşa bastım ki. Oh. Şunu kapat. Kapat bir şunu. Şuraya bir gel. He. Kapat bir şunu. Kapat. Şuradan aç. Şöyle ben bir hemen durdurup arkadaşlar. Ben bir hemen şöyle bir hemen durun arkadaşlar. Şunu da yapayım hemen şöyle. Büyüteyim. Yani arkadaşlar bir hemen ben hemen bir arkadaşlar. Şunu bir hemen nerede? Yani ben hemen arkadaşlar bir açmasını bekleyip geliyorum. Bak. Ha arkadaşlar şimdi bir devam ettirdik şunu. Şöyle ben hemen bir ayarlamaları da yaptım zaten. Şöyle. Nerede ki bu pencere? Nerede ki? Allah. Şunu bir deneyeceğim şunu. Şöyle hemen. Ha, yok. Bunu Minecraft 1.20.1 dedim. Bunu da açık dedim. Hı. Şu an sadece Minecraft'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Sadece Minecraft Mojang ekranını görüyorsunuz. Şöyle hemen ekranı küçültüyorum. Öyle yapmak istedi canım ama bu ekranda böyle yok. Kötü oldu. Tamam. Ben direkt şunu açıyorum. Bunu da şuradan kapatıyorum. He. Tamam. Böyle çok daha iyi. Şimdi bir açılmasını bekleyelim arkadaşlar şunun. Aa. Heh, açıldı o. Açıldı şöyle. Arkadaşlar bakın. Şehir dünyası bu. Hazır mısınız? Ben de çok üzülüyorum biliyorum ama ne yapacağımı bilmeyebilirsiniz. Tam şu an mouse'umun dokunduğu yerini yapacağım. Tahmin etmemişsinizdir. Herhalde tahmin etmiş de olabilirsiniz ama emin değilim. Siliyorum bu şehri. Yedeği var bende ama asla yüklemeyeceğim. Bakın basıyorum. 3, 2, 1. Tamam. Yok. Yok ettik vallahi. Bir de zaten Deniz'in evinin dünyası var. O dünyayı da görebileceksiniz zaten. Bir de arkadaşlar bakın. CurseForge'u açtım ya. Bir de bakın şöyle hemen gelelim şöyle. Aras var. Aras'ın dünyasını da bir sonraki videoda keşfedeceğiz. Bu da Aras'ın oyunu. Benim evimi geliştirmemi istedi. Ben de onun evini geliştireceğim. Şöyle yapacağım. Şimdi şu dünyada açılsın.
Bakın arkadaşlar, canınız çekebilir ama bunu sadece bu videoya 3000 like gelir, yok 1000 like gelirse göstereceğim. Bakın şimdi mod, bakın bam bam bam. Bu dosyaları istediğinizi biliyorum. Biliyorum arkadaşlar, tahmin edebiliyorum, biliyorum. Biliyorum istediğinizi ama bu videoya 1000 like gelirse, hatta fotoğrafı bile var bakın. Şimdi ben bir havuz yapacağım. Ben bir havuz yapacağım. Şöyle bak, eşyalarım var hala elimde. Şöyle hemen. Arkadaşlar bu dünya bizim ilerlediğimiz dünya. Bu dünya bizim en çok ilerlediğimiz dünyalardan biri olacak. Asla değişmeyecek. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buraya bir hayvan bağlama yeri yapacağım. Şöyle hemen sandık yer alayım şuradan da. F11. Eğer. Aa, teker teker alınıyormuş. Neyse. Şöyle hemen bunu kopyalayalım böyle. Şöyle hemen. Şöyle kopyaladık. Şimdi eğri buraya asabiliyor. Hep yok. Benim bir an aklım gitti ya. Eğer değil, eğer değil, benim aklım gitti. Benim aklım gitti galiba. Tabii ki de kayış, kayış. Kayış, benim aklım gitti. Bu işte çoğalabiliyor. Bu işte çoğalabiliyor. Böyle yapalım. Şöyle hemen bunları buraya koyalım. Şöyle tamam. Bakın arkadaşlar, bunu kayışa bağlıyorum böyle. Buraya da mesela koyun spamlıyorum. Şöyle koyun hemen. Şöyle koyun çağırma yumurtası alalım. Bam, şuraya bir koyalım. Mesela şuraya bağlayalım. Buraya. Bakın bağladım. Ama ben at bağlayacağım buraya. Görüşürüz koyuncuk. Seni tanımak güzeldi. Şimdi buradan yok. Şunu şimdi arkadaşlar, bende hala parlama efekti var mı ya? Neyse geçsin şu. Şimdi ben buraya bir havuz yapacağım. Şöyle hemen hop 15 diyelim. Tamam, 15 oldu.
Bakın. Şöyle hemen fal. Iron block. Iron block. Bakın nasıl. Havuz yapacağım buraya. Buraya havuz yapacağım. Şöyle hemen. Böyle yapalım. False iron block. Dedim arkadaşlar ben size güzel olacak diye. Bakın nasıl oldu. Şimdi yerleri de böyle yapalım. Şöyle hemen iron block yapalım. Tamam, böyle iyi. Şimdi aa yok. Ando 2 yok. Ando 2. He. Ando 2 böyle olacak. Buranın yerini şöyle yapacağız. Set set. Iron. Iron. Böyle olacak. Heh, şimdi böyle. Şimdi buraya su koyacağız. Su. Buraya belki havuz yapacağız. Ah, dışarıya taştı, hayır. Dışarıya taştı. Buraya yün. Biraz. Şimdi bunları böyle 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 hemen biraz hemen yere koyuyoruz. Böyle böyle koyarak bunu da tamamladık. Bu yöntemi siz de Minecraft'ınızda kullanabilirsiniz. Şöyle su havuzu bazen dolmuyor ya. İşte o yöntemi buraya blok koyarak o yöntemle yapabilirsiniz. Şimdi güzel oldu. Güzel geldim bunu. Taşımak. Şöyle bir bilerek taşıracağım. Çünkü canım istedi. Şimdi bakalım bakalım neler varmış. Kavanoz var. Oluk var. Sweet stand var. Çarpık tabela direği var. Bu nasıl bir şey ki?
Allah Allah. Aa, oyun kapandı ya arasında. Doğru, bunu unuttum. Şimdi şöyle. Set. Bu bir bloğun üzerine gelebiliyor sanırım, evet. Böyle beyaz. Beyaz mı? Beyaz. Siyah. Siyah. Tabelaya bir şey yazalım. Şöyle yeni tabela yapacağım. Ha yok. Biz hiç burada iskele kullanmamışız. İskeleyi hiç kullanmamışız. Buralara biraz iskeleler koyacağım. Şöyle hemen, zaten iskelelerin ne işe yaradığını çoğu kişi biliyordur. Böyle buradan başından baktığımızda hepsi biliyor. Zaten bilen çoktur ya. Minecraft'ta bilen çoktur, evet. Şimdi bu video bayağı bir uzun olacak galiba. Şöyle hemen şunu şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Ben böyle koyabilirmişim ya. Ben niye bilmiyordum? Şuradan da kırdığımda hepsi kırıldı. Burayı böyle yapalım. Geç yazalım. Geç. Tabela koymak istiyorum. Yere. Şöyle tabela hemen alalım. 3 yazalım. 3. Şöyle hemen. Şöyle hemen. Neyse arkadaşlar, bu video biraz kısa oldu. Vallahi özür dilerim yani. Yok, kısa olmadı yani. Uzun oldu, yanlış söylüyorum ya. Bir de özür diliyorum, neyse. Neyse arkadaşlar, her zamanki gibi görüşürüz. Bam. Kapatıyorum. 3, 2, 1. O zaman geçelim. Bam.